Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Aşkın.
Ben Eymen.
Ve bugün sizlerle beraber bir tane gizemli kutu geldi.
Arkadaşlar biz satın almıştık ama o gün almamış. Kargoyla gelmesini istemiştik. Bantlı.
Evet.
Gizemli kutu yazıyor yüz T L. Şurayı karalatmalarını istedik. Marka, marka vardı çünkü kutu yoktu.
Evet.
Bantı açıyorum kalemi.
Bant.
Ah. Tamam.
Neyse gizem.
Açıyoruz. Açıyoruz.
Bekle.
Bu ne?
Bunu.
Arkadaşlar üç tane şey yollamış adamlar.
AirPods.
yüz lira verdik ama
Oo.
AirPods.
Bekle açalım.
Bir dakika açalım.
Gel.
Bakalım.
Gerçek.
Bakalım gerçek mi? Gerçek. AirPods o arkadaşlar gerçek. Kesin arkadaşlar reklam olarak algılamayın.
Arkadaşlar gel.
YouTube sen de.
Evet.
Reklam değildir kesinlikle.
Siz seviyoruz. Lütfen reklam yapın.
Aa, bir tane şey yollamışlar.
Saat.
Saat.
Ve araba.
Bir de güzel bir jip yollamışlar.
Evet.
Bence yüz liraya değer. Normalde şu değmezdi de şu, şu kurtardı.
Evet, bu kurtardı.
Güzeldi. Yani yüz liraya değdi. Orijinal bir AirPods'umuz oldu.
Evet.
Görüşmek üzere.
Like atmayı ve abone ve abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bye.
Eğer bin abone olursak bütün site dışarıda saklambaç oynayacağız.
Evet.
Bay bay.
Bye.